Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ticklish Todd. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoda sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber, sizlerle beraberken sizlerle beraber. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün bir, bir ara vardı, bir ara verildi. Belli oluyor zaten arka plandan da. Yeni eve taşınılınılınılınılındı. Ee, ne yapıyoruz abi bugün? Ee, League of Legends'ta yeni bir video çekeceğiz. Öncelikle hemen minicik bir şeyden bahsedeyim. Video ne yazık ki yavaş geliyor, az geliyor, farkındayım. Yayınlar da aynı şekilde çok az geliyor, onun da farkındayım. Yeni taşındık, ev işleri, yakında sınavım var, onunla ilgilenmem gerekiyor vesaire derken birazcık şey yapacağım. Aha, Kha'Zix saldırıyor galiba evime şu an. Neyse, sıkıntı yok. Hemen başlatalım abi. Şöyle geçelim. Hop, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Güzel. Bugün ne yapacağız abi? Kendi biriktirdiğimiz R P'ler vardı. Üstüne bir de e, tamamlamak amacıyla az bir miktarcık R P'yi kendimiz ekledik. Ne yapıyoruz? Bugün T F T kartını alacağız. Kartta şimdiye kadar var olan, şu seviye otuz beşe kadar var olan her şeyi alacağız. Ve, ve, e, çıkan her şeyi de burada açacağız. Bakalım neler gelecek, neler gelmeyecek. Hemen şöyle kartı açalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim efendim. Diyerekten karta geçelim. Şimdi toplanacak bir sürü ödülümüz mevcut. Yumurta perisi otomatik kendi gelmiş zaten. Bir yıldız püsküren ateş. Herkesin kullandığı, etrafa alevler saçtığı güzel çatapat. Evet, birazcık kristal. Bu kristaller ne işe yarıyor? <coughs> Çok affedersiniz. Bu kristaller ne işe yarıyor bilmeyenler için hemen bahsedeyim. Elinizde sevdiğiniz bir minik efsane var. Bir tane çıkarttınız ama yumurtadan başkasını çıkaramıyorsunuz. Level atlatmak istiyorsunuz. Bu kristallerle level'ını atlatabiliyorsunuz. Nasıl yapıldığını da hemen videoyu kapanışa doğru gösteririm. Evet, bir numaralı yumurtamız, hoş geldin Ejderhalar Diyarı yumurtası. Sonrasında bir yıldız ejder fırtınası. Güzel bir çatapat daha. Etrafa böyle yıldırımlar mıldırımlar. Evet, biraz daha kristal topladım. Ee, bakalım. Tamam. Bir yıldız ejder dansçı Osia. Tamam, alalım abi. Minik efsanemiz, minik efsanemizdir. Bununla da istiyorsanız bir video, T F T videosu çekeriz. Bir yıldız kudretli kükreme. Alalım abi, yine bir çatapat. Biraz daha kristal. Oh, çek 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 şu an. Vakumluyoruz abi. Çıkan her şeyi vakumluyoruz. Bir yıldız gerçeklik yarığı. Bir başka çatapat. Çektim. Karakaya Vadisi. Dünyanın alevli merkezine giden derin yarık. Shyvana bu diyara bir göktaşı misali indikten sonra oluştu.
Bu diyara. Heh. Alalım abi. Shyvana'nın doğum yeri mi yani burası? Shyvana bilmeyenler için LoL'de bir karakter. Şu an T F T'de de var. on yıldız, on altına satın alınan bir karakter. Ateşe dayanıklı, evet. iki yıldızlı püsküren ateş. Geliştirmesini aldık. Hop, bir yumurta daha. Hemen çektik. iki yıldız ejder fırtınası. Etrafında böyle nebulamsı bir alan açılmış. Alalım. elli yıldız kristali. Hop. Bunları da biriktiriyoruz. Belki hoşumuza giden bir minik efsaneye seviye atlattırırız. Parlak taş ovası. Lanetli ejderha Idas ya da Idas, artık nasıl okumayı seviyorsanız. Altın hazineler ve suya düşmüş hayallerle çevrili bu tarlada sinsi sinsi dolaşıyor. Güzel abi, Idas'ın yuvası. İki yıldız gerçeklik yarığı. Yine etrafına bir kozmik patlama tarzı bir şeyler eklenmiş. Bir miktar daha yıldız kristali. iki yüz aldık. altmış beşte bizde varmış. Yanlış hesaplamadıysam. Ya da iki yüz elli de almış olabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Random'u şöyle düşünüyorum. Saati görüyorsunuz zaten, hani video çekeyim artık diye. Önüme aklıma ilk bu geldi, bu içerik geldi, hemen yapayım dedim. Çünkü çok ihmal ettim, farkındayım. Ejder fırtınasını üç yıldız yapıyoruz. Hadi bakalım yapalım. Sonrasında burası da Ao Shin'in yuvası mı? Kudretli ejderha Shioyu ejderhalar diyarında denge sağlandığında bu topraklara döneceğine söz verdi. E, Shioyu'nun kendisi zaten dengesiz. Kendini yok etmeden dengeyi sağlayamaz. Kendini yok etse de buraya geri dönemez. Yani bu topraklar hep boş kalacak. Yatırım, yatırım önerisi. Evet, yıl, yıl, kudretli kükremeyi üç yıldız yaptık. Biraz daha yıldız kristali çektik. Hop. Son bir yumurtamızı daha aldık. Bunların hepsini şimdi açacağım. Daha alınması gereken çok az birkaç tane daha ön ödül kaldı. Bunları da bir kısa bir sürede açmaya çalışırız. Zaten daha çok vaktimiz var. Neyse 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 efendim. Hemen şimdi koleksiyonumuza gelelim. Koleksiyonumuza değil, çantamıza gelelim. Ve şu yumurtalarımızı bir açalım. Bu zaten ejder dansçı Osya yumurtası. Aa, ne kadar sürpriz oldu <laughs> falan. Böyle hiç haberimiz yokmuş gibi. Evet, dört tane yumurtamız var. İmkanı yok dört yumurtadan Yasuo çıkmasın da. İşte hayaller. Ha, anlatabilirim. İmkansız çünkü yani. Direkt yeşil. Korcan hoş geldin. Aa, şapşik geldi. O da olur.
Bum. Ateş dilli şapşik. Demin kırmızısını, şey mavisini vermiştim. Şimdi kırmızısını vereyim dedi oyun. Bak ister misin? İster misin falan yaptı böyle. Allah razı olsun, çok lazımdı ateş dilli şapşik. İki yıldız oldu. İnanılmazsın. Evet, o kadar çıkabilecek şey var. Gidiyor ateş dilli şapşik. İki tane çıkıyor. Üç tane çıkıyor. <laughs> Sen misin lan dedi bana dedi yorum yapan. Al dedi sana. <laughs> Ulan dört tane yumurta açtık. Üç tane ateş dilli şapşik çıktı. Parantez içinde dört tane yumurta açtık. Dört tane şapşik çıktı. Bu da artık ne yapayım ne edeyim'in şeysi. Hemen şöyle geldiniz. Şuradan minik efsanenize tıkladınız. Bakınız üç yıldız yapmak istiyorsanız kristalle yapabiliyorsunuz. Ki Ao Shin çok güzel bir karakter. üç yıldız da yapmak istiyordum. Hemen sizlerle beraber yapayım. Böylece kristallerinizi kullanabilirsiniz. Geri kalanını saklayalım, harcamayalım. Şöyle hızlıca hemen bende var olan şeyleri sizlere göstereyim. Ben de bunlar, bunlar, şunlar, bunlar, şunlar var. Merak edenler durdurup inceleyebilirler dedikten sonra <laughs> şu muhteşemliği göstererek videoyu kapanışa doğru götürüyorum. İzleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Dediğim gibi yeni eve taşındık. İşte düzenlemeler yapılıyor, ayarlamalar yapılıyor. Ee, taşınanlar zaten bilirler. Şu gördüğünüz alet bile bayağı uğraştırdı bizi. Kombi, doğalgazla alakalı vesaire vesaire. Neyse şimdi oturup da ev, vlogu veya oda dertleriyle alakalı konuşmak için çok vakit ayırmayalım. Ee, yakın bir zamanda da dediğim gibi videonun başında sınavım var. Onunla ilgileneceğim. Ee, yeni kartı satın aldım. İçinden çıkanları da hemen açtım ve sizlere böyle bir video çıkarmaya çalıştım. Çok kaliteli olmadı. Birazcık troll bir video oldu. Yani yumurtalar bayağı trollediler ama. Neyse efendim, izleyen herkese izlediği için, izleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum efendim. Hoşça kalınız. Hop bir anda bay bay.